Nasıl para kazanırız, nasıl girişimci oluruz, parayı daha iyi nasıl yönetebiliriz?
Şu bizim televizyon ünitesi var ya, Hı. onu da ben şömine yapacağım.
Bak sakın bana güvenip girme bu işlere. Hiç uğraşamam yani.
Dışarıdan baktığınızda sanki çok zormuş gibi ama biraz meraklıysanız sadece videoları izleyerek bile onu da araştırarak öğrenebilirsiniz.
Finansal okuryazarlığın yaşı olmaz. Her yaşta öğrenebilirsiniz, öğrenmelisiniz. Artık ömür uzadı biliyorsunuz. Bireysel emeklilik sisteminde devletin verdiği katkı payı ne kadar?
Yüzde on yedi on üç diye bir şey hatırlıyorum ama yanlış mı hatırlıyorum?
Yatırımda riski yaymak gerekir. Hangisi riski yayar? A. Hisse, B. Altın ve döviz, C. Yatırım fonu.
Kardeşim arayabilir miyim? O borsacı da.
Kendi dokumanız.
Evet, Nefes ismi.
Evet.
Evet.
Nefes. Neden ismi Nefes?
Nefes alabilen bir e, dokusu olduğu için.
Yapısı harika.
Özlem Denizmen'le Para Durumu yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.